Papi gel oradan bu tarafa lan, bu tarafa gel. Çıktı bak bak geliyor, çıktı binaya geçti. Şuraya geçti.
Marked a location. Help!
Aha.
Oradan başka yere mi çıktı?
Oo, arkada adam var.
Nereden sıkıyor oğlum?
Arkada adam var beyler.
Ben öldüm oğlum.
Çatıda mıydı?
Ben çatıdaydı abi, aşağı atladım.
Duracağım burada. Gidişini seyredeceğim.
Arkadaki ne durumda?
Alanda mıyız adam?
Kıpırtısız, sakin gibi görüneceğim. Kavgasız olacak,
Sahip ama.
Oo, benim vurdular.
fırtınasız olacak. Saçma sapan olacak, organlarım birbirine vuracak. Arkandan sessiz bakacağım.
Daha göremedim. Can basıyorum.
Ben yine aptalı oynayacağım.
Ya adam geldi buraya ya.
Yanıma bir keş
Bunun arkasında adam var diyorum.
Nereye?
düşer. Gitme öyle zamansız.
Senin yanında mı adam?
Önce hayaller biter. Yanar külsüz yeşil dumansız. Yangalar hiç gelmez. Etrafımda hep adam olur. Alışverişime güneş doğmaz. Papim uyur. Dilimden hiç düşmez.
Git git.
Aha öldü.
Adın keş olur.
Öldü. Öldü yani.
Yüreğimde sızı dinmez.
Yok.
Havadaydı.
Gülmek güç olur.
Papi'nin süresi kaçarken öldü abi. Adama doğru gitti.
Bayılmalar yara açar yara
Kaçarken öldü abi. Papi'nin süresi.
<clears throat>
üstüne.
Arkadaşlar bir daha
Yanga ağlar sensizliğe iç çekişime.
Hoş geldin ya.
Papi sensiz olmaz bu yerlerde dünya dar olur. Eğer gidersen bu çok yazık olur.
Gel aşağıdayım abi, beni kurtar.
Gittin hayaller
Aa, öldüm.
Ulan
yandı. Kül yok, yeşil duman yok.
Papi öldürür mü abi?
Hiç, hiç, hiçbir şey yok.
Benim vurdu onu ama. Hacı sen bayılttın mı onu?
Yangalar hiç
Tamam.
Öldü.
gelmez. O da keş yok. Etrafım hep keş olur. Burası karışık.
Papi adam geldi. Adam geldi Papi.
Baygınlarıma
Nereye?
güneş doğmaz. Hislerim uyur. Dilimden hiç düşmez. Söyle, adın keş olur. Adın keş.
Kesin sen mi sessiz kaldın?
Bayıldığımda sızı dinmez
Abi Keşur'u kaldırmaya gitmediniz mi?
Gülmek güç olur, gülmek, gülmek.
Hacı abinin gönlüne iniyorsun.
Bayılmalar yara açar yara üstüne.
Ben gitmeye çalışıyorum. Ah be abi ya.
Ağlar sensizliğe iç çekişime.
Ulan dibinizde adam varmış burada ya.
Papi orada yalnız dibimizde adam var ha.
Papi sensiz olmaz bu yerlerde
Dibimizde adam var.
Hacı abiye bak.
dünya dar olur ama ne?
Bomba
Eğer gidersen buluta çok yazık olur. Lut yazık olsa.
Ah, kaldır beni kaldır. Bomba yakacaklar şimdi. En olmadık şeyi yaşıyoruz şu anda Hacı abi. Sen kim var mı Hacı abi?
Şu boşuna öldüm ya.
Adam uçarak geldi. Bomba yakacak. Molotof çekti Hacı abi.
Adamdaki cesarete bak lan.
Molotof çekti adam. Hı hı. Lan lan lan.
Niye attı kendini ya? Hı, bravo.
Ya abi Hacı abi de kalmadı.
Duracağım burada,
Çaresizlik başka hiçbir şey değil biliyor musun? Çaresizlik yani.
Gidişini seyredeceğim. Kıpır.